Selamünaleyküm arkadaşlar. Xiaomi S20 Plus robot süpürge kutu açılımı ve uygulama üzerinden kurulumunu gösterdiğim bir video çekeceğim şimdi size. Kutu açılımına geçelim. Daha önce açmadım kutuyu. Şimdi açacağım ben de. Kitapçıklar. Şöyle işte uyarıcı ve ne yapmamız gerektiğini gösteren kitapçıklar, kullanım kılavuzu vesaire. Şarj istasyonunun kablosu. Şu cihazın kendisi. Güzel bir kılıf da gelmiş. Şöyle. Bir parçası düştü ama. Kartonmuş. Koruma için galiba. Mopları ve süpürgesi işte. Az önceki kartondan. Şuralar sensörleri büyük ihtimal. Onların önündeki yapıştırmaları alalım. Daha sonra engel olmasın sağa sola. Çarpmaması için galiba bunlar. Çizilmemesi için, çarpması için. Evet, sadece iki tane varmış. Kaldırdım. Süpürgesini. Bir yönü yok sanırım. Direkt yerleştiriyorum. Oturdu zaten kendisi. Buralarda mop yatakları. Şimdi göstermelik size bir tanesini takacağım.
Mıknatıslı galiba. Direkt kendisi çekti zaten. Aynen, mıknatıslı. Şuralarda cırt cırtlı çıkabiliyor. Yani bunlar çıkıp 30 derecede falan, maksimum 30 derecede falan yıkayabilirsiniz demişlerdi bize. Şurada fırçasının önünde bir şey var ama burası şu şekilde açılıyor. Evet. Kendi aparatı büyük ihtimal. Her şey yolunda gözüküyor. Tekrar takıyorum. Bastırınca oturdu. Kapağı. Fırçayı temizlerken çıkartmak için işte kullanacağımız kısım şu anda kuruluma hazır galiba cihazımız. Mi Home uygulamasını telefonumuza indirip oradan devam edeceğiz.